Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin İhtiyacınız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Steam'de yarış festivali rozeti nasıl alınır onu göstereceğim. Hemen hızlıca geçelim. İlk önce Steam'imizi açıyoruz. Mağazaya geliyoruz. Mağazadan Steam Racing Fest yarış festivali. Buna tıklıyoruz bir kere. Açıldı. Buradan soru yarışmasına tıklıyoruz. Ben yaptığım için size doğru cevapları şimdi göstereceğim zaten. Birinci cevabımız Race Around the Clock. Bunu işaretliyorsunuz. İkinci 1900 sadece. Üçüncü ise Speed Race. Pardon, Space Race. Dördüncü Richards Burns Rally. Beşinci ise Burnout 3. Bu kadar oluyor. Sonra buradan VR kısmına geliyoruz. Sol tarafta VR kısmına geliyoruz. Bir dakika. Buradan aşağı kaydırdıktan sonra buraya geliyoruz. Bir dakika, neredeydi? Ha, evet. Şu aşağı kısımda uçuş ve uzay. Sizde başka yerde de olabilir. Ben de ilk sekmede çıktı. Buralarda falan da olabilir. Ben ilk sekmede hemen üstüne tıklayarak rozet verildi diyor. Buldunuz diyor. Bunu kapat diyerek şimdi rozetlerime bakalım gelmiş mi? Bakın 11 seviye olmuşum. Ben 10 seviyeydim. Şöyle profil ayarlarından gördüğünüz üzere 2022 Steam Cup gördüğünüz gibi gelmiş. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan, çözemediğiniz bir sorun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi günler.